Evet arkadaşlar. Şu an fındık bahçemize turkuaz odun sirkesi enjekte ediyoruz. Neye yarıyor derseniz kurt, küf, zararlı böcekler vesaire artı bir vitamin şeklindedir. Fındık dallarını güçlendirir. Böyle uç kurusu vesaire olmaz. Doğal bir ürün, doğal bir ilaç. Kimyasal hiçbir katkısı yok. Tamamen doğal odun sirkesi. Japonya'da yıllardan beri kullanılan bütün bitkilere enjekte edebilirsiniz. Ardından da turkuaz yarasa gübresi uygulayacağız. Kesinlikle. Tamamen doğal. Gördüğünüz gibi maske kullanmadan atabiliyorsun. Cilde zararı yok vesaire. Evet arkadaşlar. <clears throat> Herkese merhabalar. İsmim Ömer Akkaya. Giresun Bulancak Pazarsuyu köyündenim. Merhabalar bu arada. Ee, Mart ayında videolar çekmiştim. Turkuvaz odun gübresi, pardon turkuvaz odun sirkesi ve turkuvaz sıvı yarasa gübresi uygulamıştım bu bahçeme. Temmuz ve Ağustos ayında bunun faydalarını göreceğiz inşallah demiştim. Evet, bahçemizde fındıklar bu şekil. Şimdi hemen sınır bahçe var, babam, babamın bahçesi. Orada bir çekim yapacağım. Sınır hemen şurası, telden üst taraf. Bakın fındıklar bu şekil. Ocaklarımızda küf yok. Bu şekil. Dalın beline, köküne kadar fındık. Dalın belinden çıkan bir sürgü. Komple fındık. Bu turkuvaz sıvı yarasa gübresi sahibi Cengiz Yurtay Bey'e çok teşekkür ederim. Onun desteklerini aldım. Orada Ünye'de Kubilay Bey var. Bayisi. Ondan da destek aldım. Bu yıl gerçekten farkını göreceksin dediler. Gerçekten gördüm. Onların her ikisine de çok çok teşekkür ederim. Komple fındık. Dalın belinden yukarı.
Şimdi arkadaşlar burası sınır. Üst tarafı babamın bahçesi. Şimdi sınırı diğer tarafa geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bakın şimdi. Hemen aradaki farkı göreceksiniz. Şimdi gelelim Turkuvaz gübresini, sıvı yarasa gübresi ve odun sirkesinin uygulanmadığı ocaklara. İşte. Var mı fındık? Yok. Bu şekil küf başlıyor. Devam ediyor. Farkı bu. Kullandığımız ürün Turkuvaz sıvı yarasa gübresi. Bu da odun sirkesi. Ben burada Cengiz Bey'e tekrar tekrar teşekkür ederim. Bakın şimdi sınır ya. E, o ocağı atarken buna temas etmiş. Babamın yerinde bu. İç tarafta. Buna temas etmiş. Bu fındık dolu.